Tombiş dikkat et ama çok yüksek orası bak. Allah korusun bir anda yere düşersin, bir şey olur sana.
Ya Göğe amca merak etme, korkma bu kadar. İyice bak şimdi beni, geliyorum, zıplıyorum zıplıyorum. Ve uhu, işte bu.
Ay çok korkunçtu ya.
Ne kadar yüksekti <chuckles> ama çok eğlenceli. Gürol denemelisin. Kerem komiser de ben de atladık.
Evet Gürol, hadi sıra sende ya.
Ya hayır ya, ben oraya çıkmam, çok yüksek orası, vallahi korkarım ben.
Ya kardeşim ya, mızıkçılık yapma. Hadi atlama sırası sende, çık yukarıya.
Korkak tavuk Gürol, korkak tavuk Gürol.
Korkak tavuk, korkak tavuk Göğe amca.
Göstereceğim size. Ben korkmuyorum, oradan atlayacağım, tamam mı?
O zaman atla da görelim.
Hımm.
Aynen hadi de görelim Göğe amca.
Atlayacağım şimdi, göreceksiniz. Of ya, burası çok yüksek ama. Neyse çıkayım bakalım. Ay, aşağı bakmayayım vallahi korkuyorum. Çıktım.
Hadi.
Tamam hadi.
Hadi atla, hadi atla.
Hadi kardeşim yapabilirsin, atlayabilirsin aşağıya.
Gürol yapar, Gürol yapar.
Tamam ya, atlayacağım şimdi. Buradaki suya atlayacağım. Zıplıyorum. Hadi bakalım, zıplıyorum. Zıplıyorum. Aa, olamaz, yetişe daha da çok yükseğe çıktım.
Hadi kardeşim atla.
Hadi şöyle Göğe amca.
Aa, hayır olamaz, atlıyorum atlıyorum. Aa, çok kötü yere çarptım. Çok kötü düştüm.
Gürol iyi misin?
Başım.
Gürol iyi misin?
Aa, kardeşim çok fena düştün.
Gürol.
O ne Göğe amca be? Kalk Göğe amca.
Allah, gözüm kararıyor. Aa, başım çok kötü ağrıyor. Ha? Neredeyim ben? Burası neresi? Aa, imdat! Beni kaçırmışlar! İmdat! İmdat!
Hı, neler oluyor bu sesler de ne?
Gürol Bey, lütfen yatağınıza geri döner misiniz?
Hı?
Gürol Bey, lütfen yatağınıza geri dönün.
İmdat! İmdat! Bana yardım edin!
Gürol tamam sakin ol ya.
İmdat!
Ne yardımı istiyorsun? Yine iğneden mi korktun yoksa?
Neyiniz? Siz kimsiniz be? Tanımıyorum ben sizi. Beni kaçırdınız. Sizi var ya polise şikayet edeceğim. Sizi hapishaneye attıracağım. Sizi tanımıyorum, tanımıyorum sizi.
Gürol, Gürol ne diyorsun sen? Ne demek bizi tanımıyorum? Gökçe ben, Kerem komiser, Tombiş işte. Kafana sertçe vurdun hastaneye getirdik.
Evet. Kardeşim evet, daha demin zıpladın yere çok kötü düştün. O yüzden hastaneye getirdik seni oğlum, hatırlamıyor musun bizi?
Lan evet Göğe amca benim Tombiş, benim Tombiş.
Ya ben sizi hatırlamıyorum. Kimsiniz siz? Hem Gürol kim ya? Benim adım Mahmut, tamam mı? Uzak durun benden bak, eğer bana zarar vermeye kalkarsanız var ya, ben çok iyi boksörüm, tamam mı? Ben çok iyi boks yaparım.
Hı?
Bam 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 döverim size.
Ne diyorsun ya? Ne Mahmut'u doktor bey neler oluyor anlatacak mısınız? Arkadaşım bizi tanımıyor.
Çocuklar, arkadaşınız gerçekten yere çok sert bir şekilde düşmüş. Bu yüzden maalesef ki hafızasını tamamen kaybetti. Sizi hatırlamaması gayet normal.
Nasıl yani? Hafızasını kaybetti. Peki ya nasıl geri hatırlayacak? Ne yapabiliriz doktor bey?
Evet doktor bey, ben Göğe amcayı geri istiyorum. Lütfen onun hafızasını geri getirin.
Maalesef çocuklar, benim yapabileceğim bir şey kalmadı. Ama hafızasını siz geri getirebilirsiniz.
Nasıl yani?
Hı?
Nasıl yani doktor bey? Hafızasını biz nasıl geri getireceğiz? Biz doktor değiliz ki.
Şimdi beni iyi dinleyin çocuklar.
Arkadaşınıza güzel şeyler hatırlatın. Arkadaşınız neleri yapmayı çok seviyorsa onları yaptırın. Ve bu sayede eğer anılarını geri hatırlarsa hafızası tekrardan geri dönebilir.
Daha önceden yaptığımız şeyleri yapalım yani. Ona hayatını hatırlatalım. Doğru mu söylüyorsunuz?
Aynen öyle. Mesela ne yapmaktan en çok hoşlanır onu yaptırın. Eğer onları yaparsa ve belki hafızası tekrardan geri gelebilir. Dediğim gibi ona bolca anıları hatırlatın. Hadi bakalım çocuklar, bunlar sizin elinizde.
Ya siz öyle fısır fısır ne konuşuyorsunuz aranızda? Beni artık eve bırakın. Ben eve gitmek istiyorum. İmdat, beni kaçırdılar, imdat, yardım edin bana.
Dur, hey dur. Bana bak, bir sakin ol. Seninle bir anlaşma yapalım Gürol. Ne dersin? Ne dersin?
Ne anlaşması ya? Beni eve bırakın. Ve ayrıca de benim adım Gürol falan değil. Benim adım Mahmut. Mahmut, Mahmut. Anlayın artık şunu.
Allah, çocuklar bunun kafası gitti.
Ana.
Bana bırakın.
Vallahi Göğe amca iyice deliymiş Gökçe abla, ne yapacağız biz bunu? Hafızası nasıl getireceğiz, bu deliymiş ya.
Tamam. Tamam durun, aklımda bir fikir var. Tamam o zaman Mahmutcuğum, seninle bir anlaşma yapalım. Madem evine bu kadar gitmek istiyorsun, seni evine götüreceğiz. Ama ondan önce bizim istediklerimizi yapacaksın.
Şuna bak şuna. Hem beni kaçırıyorsunuz hem de sizin isteklerinizi yapacağım. Öyle mi?
O zaman ev falan da yok, tamam mı bir kere?
Tamam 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 tamam. İstediklerinizi yapacağım. Sizin bu arada isminiz ne? Söyleyin bana bakayım.
İsmimiz mi ne? Gökçe işte Gürol.
Evet, benim adım da Kerem Komiser. Oğlum seninle ne güzel oyunlar oynardık, futbol oynuyorduk.
Evet Göğe amca. Seninle film izliyorduk. Benim adım da Tombiş. En sevdiğim film Örümcek Adam.
Ben Örümcek Adam falan hiçbir zaman izlemedim. Hem sizi tanımıyorum ya. Neyse tamam. O zaman size isimlerinizi hitap edeceğim. Ve ayrıyetten de istediklerinizi de yapacağım. Ama bir şartla, benim de şartım var. Birazcık uzak durun benden. Korkuyorum sizden çünkü bana her şeyi yapabilirsiniz. Beni kaçırdınız siz.
Tamam, uzak dururuz. İyi de biz sana zarar vermeyiz ki. En yakın arkadaşlarınızız.
Ben sizin arkadaşınız falan değilim. Ne yapacağız hadi ya? Yapacaksak yapalım hadi. Ben artık eve gitmek istiyorum. Evimi özledim. Burası neresi böyle? Burayı hiç bilmiyorum ben.
Tamam çocuklar, yanıma gelin. Gürol'un en sevdiği şey Luna Park'tı, hatırlar mısınız?
Evet, Luna Park gitmeye böyleydi.
Evet Gökçe, mükemmel fikir bence de.
O zaman Luna Park'a gidiyoruz. Tamam hadi yürüyün bakalım. Tamam o zaman Mahmutcuğum, hadi yürü bakalım Luna Park'a.
Luna Park'a mı? Luna Park'ta ne yapacağız ya? Neden Luna Park'a gidiyoruz?
Hani önceden şey yapardık, hatırlar mısın? Çarpışan arabaya binerdik. Sen buna çarpar çarpar durdun. Ben sinir krizi geçirdim. Sen kahkaha atardın.
Aa bir dakika. Evet hatırladım.
Aa, gerçekten hatırladın mı Gürol?
Aa, hatırladı hatırladı, hafızası yerine geldi.
Gerçekten.
Evet abi, iyi hadi ya.
Yaşasın.
Bir dakika, ben şeyi hatırladım ya. Benim en yakın arkadaşım. Adı da Semih. Semih'le birlikte ne güzel Luna Park'ta oyunlar oynardık. Onu hatırladım. Ama bunlar şimdi beni kaçırdı ve Luna Park'a götürüyorlar.
<laughs> Semih mi? Semih kim be?
Ya bizi hatırlamamış mı, başka bir şeyler hatırlıyor.
Vallahi kafamı duvara vuracağım. Ben buna nasıl ilgileneceğim ya?
Ya hadi artık zaman kaybetmeyelim.
Tombiş dur, bir de senin hafızan gitmesin.
Tamam, tamam, hadi yürüyün gidelim o zaman.
Sıkıldım ya. Bunlardan nasıl kurtulacağım ben? Of of. Neyse Luna Park'a gideyim de şunların istediklerini yapayım. Ondan sonra beni kendi köyüme geri bıraksınlar.
Evet Gürolcum, yani Mahmut'cum, Luna Park'ımız burası.
Bak hala yine aynı hata yapıyorsun. İsmin neydi? Gök neydi ismin ya senin?
Gökçe'ydi tabii ki.
Ha, Gökçe bak. Bir daha bana Gürol demek. Gürol kim bilmiyorum. Beni herhalde benzetiyorsunuz. Benim ismim Mahmut.
Tamam, tamam. Tombiş, acaba Gürol senin osuruğunun kokusunu çok iyi bilirdi. Bir daha mı osursan belki hatırlar kokudan.
Aa, evet bence de. Mahmut amca bir şey diyeceğim sana.
He söyle, senin ismin ne? Tombik miydi?
Tombiş benim ismim. Tombiş ne ya?
Neyse he, ne oldu bakalım Tombiş?
Şimdi sen otur bakalım yere bir şöyle. Çömel yere.
Yere mi çömeleyim? İyi tamam. Çömeldim.
Şimdi duy bakalım, duy bakalım.
Hadi Tombiş hadi daha fazla.
<laughs> Aa, ne yapıyorsunuz sen be? Aa, çok kötü osurdun yüzüme.
Heh.
He, hatırladın mı? Bu benim osurumdu. Bak hep senin yüzüne osurdum diyor amca. Osuruyordum hep senin yüzüne böyle. Hatırla işte bak çok kötü kokuyor.
Ha, hatırladın mı?
Harbiden de iğrenç kokuyormuş.
Aa galiba hatırlıyor Gökçe, baksana.
Bir daha benim yüzüme osurma, duydun mu?
Ha?
Seni tanımıyorum. Bu samimiyet nereden geliyor?
Hatırlamadı gene ya.
Of hadi hadi şurada parkta oynayalım da artık eve gitmek istiyorum ben.
Sanırım kötü bir fikirdi.
Bundan sonra beni eve bırakacaksınız değil mi?
Ha, tamam eve bırakacağız ama önce oyun.
İyi tamam hadi ben bindim, siz de binin.
Hadi binelim bakalım. Allah'ım yarabbim ne yapacağız biz bununla ya?
Hadi çarpışan arabada çarpışalım. Of ya, bunlar beni zor oyun oynatıyor.
A, yine çarptın bana, yine çarptın. Hoşuna gitti mi?
Aa yaşasın. Gökçe hadi gel bakalım. Gürol'a çarpalım, Gürol'a çarparım.
Ya bak adam bana Gürol deyip durma, benim ismim Mahmut.
Aa, neyse Mahmut bak işte bak ne güzel eğleniyoruz.
Hoppa! <chuckles> Hoppa!
Hatırlar mısın? Eskiden biz seninle arkadaştık ve sonra seninle sana böyle çarpışan arabayla çarpıyorduk.
Ha, bana çarpışan arabayla çarpıyor muydunuz? Aa evet.
Evet.
Sanki öyle bir şeyler hatırlıyor gibiyim.
<gasps> Gerçekten hatırlıyor gibi misin?
Yani evet bir tık yani hatırlıyor gibiyim.
Ana ben hatırladım mı? Gökçe ben hatırladım mı?
Hayır ben sizi hatırlamadım. Ama daha önce sanki buraya geldim de çarpışan arabayla oynadım gibi. Bir dakika ben buraya geldim.
Çocuklar. Ha, gerçekten geldin mi? Anlatsana nasıl geldin hatırlat bakalım.
Evet evet, nasıl geldin Gürol? Hep beraber geldik değil mi?
Bak bana Gürol deyip durmayın. Ben buraya Semih'le geldim. Semih benim en yakın arkadaşımdı. Özledim onu.
Semih. İyice aklı gitti. Semih diye bir arkadaşı yoktu ki bunun.
Vallahi yoktu.
Tamam.
İyice delirdi bu ya. Neyse hadi gel kaydıraktan kaydıralım onu.
Of bak oynadım işte sizinle, gördünüz mü? Artık evime bırakın beni.
Daha yeni başlıyoruz. Kaydıraktan kayacağız.
Evet, Luna Park, Luna Park'ta oynayalım. Hadi gelin bakalım. Bak burada hız treni var Gürol, tamam mı? Bu hız trenine sen gerçekten de bayılırdın. Hep sen bundan korkardın. Ve sonra Tombiş bir anda seni bir itti. Ve sonra sen korkunu yendin.
Evet korkunu benim senden Gökçe amca.
Bana bir daha Gürol derseniz vallahi sizi var ya çok fena yaparım ha.
Çocuklar Mahmut deyin işte. Tamam Mahmut, hadi bin bakalım.
İyi tamam, bindim.
Haydi bakalım canım.
Hoppa.
Aa, çok korkuyorum. Ben ısırından çok korkarım. Isırından çok korkarım.
İyi de Gürol hız trenini çok severdi çocuklar.
Çok korkuyorum ısırından. Bırakın beni.
Tamam, tuttum seni.
Bırakın beni.
<chuckles>
Bırakın beni. Bırakın beni. Bana zarar vereceksiniz siz. Siz bana zarar vereceksiniz. Bırakın beni.
Sana zarar falan vermeyeceğiz. Seni eğlendirmeye çalışıyoruz.
Evet, biz seni eğlendirmeye çalışıyoruz Göğe amca ya. Hatırla artık bizi, hatırla.
Sizi mi hatırlayayım? Ha?
Hı hı. Hı?
Ha? Ha? Bir dakika. Ha. Senin kafanda galiba kuş kaka yapmış. Söyleyeyim ben senin kafana. Gökçe mi neyse ismin.
Of ya. Hatırladı sandım. Sana ne? Allah Allah ya.
Aa, ne vurdun kafama ya? Kafam acıdı.
Hatırlarsın belki diye. Yürü artık. Zıp zıpı bari çok severdim. Birazcık zıplayalım.
Aa, evet ben zıp zıpa bayılırım.
Ah, gerçekten mi?
Evet bayılırım. Sen niye buna bu kadar sevindin Allah Allah? Normal seviyorum işte zıp zıpı ya.
İşte sen ne seviyordun, sen ne seviyordun hatırlasana be adam.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Of, ben artık sıkıldım. Ben Luna Park'tan gitmek istiyorum.
Bir dakika dur dur dur. Tamam, seni evine götüreceğiz artık, tamam mı? Söz veriyorum.
Ne? Beni evime mi götüreceksiniz gerçekten?
Hı hı.
Evet, seni evine götüreceğiz. Gökçe bunu kendi evine götürelim. Belki hatırlamaya başlar, ne diyorsun?
Doğru söylersiniz. Oradaki her şey kendi eşyaları. Tanıdık gelir. Tamam hadi yürü, takip et bizi de evine gidelim.
Evime mi? Gerçekten mi? Yaşasın. Oh be, teşekkür ederim. Ama sizi dediğim gibi evime, kendi köyüme gideyim. Vallahi sizi var ya polislere şikayet edeceğim. Hepinizi hapise attıracağım. Ben söylüyorum size bak.
Aman aman kesin attırırsın, polis deli der de geçer. Hadi yürü gidiyoruz.
Oh be, kurtuldum vallahi, sonunda kendi evime gidiyorum.
İşte bak evine geldik. Her şeyin başladığı yer. Bu lanet yer.
Hı? Siz beni evime götürecektiniz hani, yalancılar. Burası neresi?
Aa, burası senin evin işte.
Burası benim evim mi? He? Benim hiçbir zaman böyle bir evim olmadı.
Nasıl olmadı? Bak içeri gir, hatırlarsın belki. İçeri gel, hadi içeri gel.
Evet gel bak içeri. Bak burası senin evin, görmüş olduğun gibi. Bak burası senin mutfağın. Burası senin salonun. Burası senin evin, hatırlasana.
Ha? Bir dakika. Ben daha önce bu eve geldim mi?
Hı?
Allah Allah, bir garip gelmiyor sanki bir ev ya bana.
Yaşasın, çocuklar hatırlamaya başladı galiba. Üst katı gezmek ister misin?
Evet, bence de üst katı gezebilirsin. Hadi gel bakalım.
Ha, geleyim. Allah Allah, ben bu salonu nereden hatırlıyorum ya? Ama ben böyle bir eve hiç daha önce gelmedim. Ama sanki birazcık hatırlıyor gibiyim.
<chuckles>
Vallahi hatırlıyor galiba, hatırlıyor galiba.
Tamam hadi geliyorum ha. Bu da ne ya?
Bak senin fotoğrafını çektim. <laughs> Gökçe abinin arkasına muş koydum.
<laughs> Gerçekten de çok komik bir trollmüş ya.
Hmm.
Çok komik bir trollmüş.
Ya Tombiş ya.
Arkasına muz yapıştırdın.
Önceden de çok gülerdin bana yapılan trollere. Canım arkadaşım.
Sana gülmezdim, ben sizi tanımıyorum. Neyse hadi üst katı gezdirin bana. Bu ev kimin bu arada ya? Güzel bir evmiş ha burası.
Ya az önce dedik ya senin evin akılsız.
Benim evim falan değil ama bu ev bana birazcık tanıdık geliyor sanki. Aa, burada bir yatak odası var. He? Ben acaba daha önce burada yattım mı ya? Çok tanıdık geldi.
Bak Gürol, bilgisayarlarını kurcalıyorum. Hiç sevmezsin. Kızsana, kızsana. Bilgisayarlarını kurcalıyorum.
Bilgisayarımı mı kurcalıyorsun? Bu benim bilgisayarım değil ki, istediğin kadar kurcala.
Hı.
<laughs>
Allah'ın akılsızı iyice gitti hafızası ya. Tamam o zaman Tombiş yatağında zıplıyor. Buna da kızma da göreyim seni.
Hadi bakalım.
En nefret ettiğin şey.
Zıp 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 yatağını kıracağım, yatağını kıracağım. Bak yatağını dağıtıyorum, yatak odanı dağıtıyorum. Kıyafetlerini karıştıracağım.
Ben de kıyafetlerini karıştırıyorum senin. <laughs> Bak Gürol'un kıyafetleri.
Siz vallahi kafayı yemişsiniz ha. Burası benim evim değil ki, istediğiniz kadar karışın, sinirlenmiyorum. Ha, sizi de hatırlamıyorum. Siz kimsiniz tanımıyorum.
Üf, tamam hadi gel son üst katı da gezelim, ne dersin?
Ben üst katta gezmek istemiyorum. Ben artık eve gitmek istiyorum.
Bir dakika dur, tamam. Tamam dur bekle tamam. Aşağıya salona in. Biz şimdi geliyoruz. Seni yemin ederim bu sefer kendi köyüne götüreceğiz, tamam mı?
Ah, gerçekten mi? Götürecek misiniz beni eve?
Hı, götüreceğiz.
Oğlum manyak mısın? Nereye götüreceğiz Tombiş?
Bekle, benim aklımda bir tane plan var.
Ya hala ne konuşuyorsunuz aranızda siz?
Sen neyse salonda otur bekle bizi. Biz şimdi geliyoruz. Hadi git çabuk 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 çabuk.
İyi tamam hadi ben aşağı iniyorum, bekliyorum sizi bak, tamam mı? Hızlı gelin. Of ya, burası neresi ya? Hiç tanımıyorum valla. Aman neyse. Bunları bekleyeyim de bunlar da gelsin bir an önce de artık evime gideyim. Kendi köyüme gideyim. Semih'i özledim. Murat'ı özledim. Aa, Sıla, sevgilim Sıla'yı çok özledim.
Ya Tombiş hadi anlatsana, aklında ne gibi plan var söylesene.
Anlatacağım, tamam, sakin olun. Göğe amca duymasın. Şimdi Göğe amca aşağıda koltukta habersiz bir şekilde oturuyor. Ve benim elimde de görmüş olduğunuz gibi çok ağır bir örş var. Bu örşü Göğe amcanın kafasına atacağım. Güm diye. Belki kafasına yerine geri gelir. Ne diyorsunuz?
Olmaz tamam mı? Ya her şeyi daha çok unutursa?
Evet ya Tombiş her şeyi daha çok unutursa ne olacak?
Yani bu kafasına vurduktan sonra unutmadın mı bizi? Tekrardan kafasına sert bir şey gelirse belki kafası tekrardan çalışır.
Hı, aslında bu mantıklıymış.
Aslında mantıklı. Doğru. Denemekten başka çaremiz yok. Her şeyi yaptık, hatırlamıyor bizi. İyi hadi yapalım o zaman.
İyi tamam, hadi gelin bakalım. Beni takip edin. Ama bakın sesli olun. Bizi duymasın. Aşağıda oturuyor şu an koltukta. Örüş de elimde. Bunun kafasına küt diye koyacağım. <laughs> Hadi gelin bakalım.
Of ya, ben köyümü çok özledim. Evime gitmek istiyorum artık. Semih'i özledim. Sıla'yı özledim.
Anne burada Gökçe abla. Şimdi hazır mısın? Kafasına küt diye koyacağım bu örüşü.
Tamam ben hazırım, hadi yap şu işi.
Tamam diyor o zaman şöyle atıyorum atıyorum. Hoppa!
Aa, kafam. Ah, ah, sen ne yaptığını zannediyorsun be? Ne yaptığını zannediyorsun? Kafama çok kötü vurdun. Ah, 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 kafam dönüyor, başım dönüyor.
İşe yaramadı.
Ah.
Gürol, Gürol kalk ne olursun artık.
Göğe amca hadi uyan Göğe amca.
Dedim sana Tombiş, yapmayacaktık bu işi.
Kardeşim.
Of ya herhalde tamamen gitti uyanmıyor.
Ne var ya? Of ya, beni niye uyandırıyorsunuz? Uyuyorum Gökçe, görmüyor musun ya? Bir de başımın dibine gelmişsiniz.
Ha?
Siz benim evime gizlice girdiniz. Ne yaptınız siz evime? Çabuk söyleyin. Beni mi trollediniz?
A, bir dakika, hafızası yerine mi geldi? Gürol beni hatırlıyor musun? Bilgisayarını kurcalayacağım.
Hayır, elleme bilgisayarımı. Ne yapıyorsun? Çıksanıza evimden ya.
A!
Uyuyorum ya. Saat daha kaç? <gasps> Saat öğlen 2 olmuş. Öğlen 2 olmuş. Allah, ben niye bu kadar uyudum ya?
Bizi hatırladın mı kardeşim?
Evet Göğe amca beni hatırladın mı?
Ya siz bana bak, beni yine trollüyorsunuz. Ben niye sizi hatırlamayayım ya? Gökçe sensin, Tommy sensin, Kerem komiser sensin.
Ha, Semih peki? Semih'i hatırlıyor musun? Öyle bir arkadaşın var mı? Hayali tabii.
Semih mi? Semih kim be? Gökçe neyden bahsediyorsunuz ya? Ben uyuyorum burada bak, beni hala delirtmeye mi çalışıyorsunuz?
Yaşasın, yaşasın. Arkadaşımızın hafızası yerine geldi canım arkadaşım Gürol.
Yaşasın, yaşasın. Hafızası yerine geldi Gürol'un hafızası yerine geldi.
Yaşasın yaşasın.
Vallahi bak, bana şaka yapıyorsunuz gene siz. Beni delirtmeye falan çalışıyorsunuz. Bak vallahi bu sefer sizi fena yaparım. Çık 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 çık, elinden çıkın, çıkın elinden, çık elinden, çık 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 çık.
A, tamam, tamam canım arkadaşım, biz çıkarız.
Hadi hadi hadi, çıkın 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 çıkın.
<chuckles>
Allah Allah ya. İnsan gider bir kapıyı çalar. Böyle hemen eve girmek ne demek ya? Bak bir de kapıyı açık bırakmışsınız. Eve hırsız girseydi.
Tamam Gürol, tamam, istediğin kadar mızmızlan, sana kızmayacağım. Akşama da sana en sevdiğin çörekten yapacağım canım arkadaşım. <chuckles>
Aa, ana. Vallahi bunlar ya delirmiş ya da ben delirmişim. Bir garip davranıyorlar. Aman neyse. <gasps> Ben de bayağı bir uyumuşum ya. Saat 2 olmuş. Neyse ben gideyim şöyle güzel bir kahvaltı yapayım. Karnım çok kurt gibi acıktı.